Evet, herkese selamlar dostlar. 28 Ağustos İstanbul At Yarışı tahminleriyle karşınızdayız. Bugün size bu videoyu çekerkenki günden bahsedelim. Ankara'dan bahsedelim biraz. Sadece Güvena konusunda biraz yanıldık. Önde çok fazla süratli gitmesini beklediğimiz yarışta Güvena, Mehmet Salih Çelik'in de atın kafasını böyle sola doğru at göstere göstere köçeye geçildi. Ben çok daha farklı isimlerin geriden gelmesini bekliyordum. Ankara'da umarım köçeye yazıp da özür dilerim, Güven Ağa yazıp da paylaştığımız videoda değerlendirenler olmuştur. Özellikle Korkusuz Adam ve Lord Baba konusunda iki at bırakmıştık. Budakan alternatif banko fakat yazmak isteyenler Çakmak Şah mutlak yazsın demiştik. İnşallah yararımız faydamız dokunmuştur. Özellikle beşlisini oynayanlar hayırlı olsun diyelim. Duman ve söylediğimiz Dilbin Güzeli bankolarımız zaten kazandı. Umarım faydamız dokunuyordur dostlara diyelim. Yarın 9 koşulu, özür dilerim 10 koşulu bir İstanbul bülteni var. Ben bazı yarışlarda özellikle işin içinden çıkamadığım noktalar oldu. Yine de sizler için elimden geldiğince yorumluyorum. Sözü fazla uzatmadan başlayalım. İlk koşu 2000 metre sentetik handikap 21 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin sentetik mücadelesiyle başlayacak. 6 safkan kayıtlı. İdman pisti görüntüsüyle ve aslında son yapmış olduğu yarışında Apprentice çok fazla acele etmemiş olsaydı o gün yarışı kazanabilecek kıvamda olan 6 numaralı Line Rose yarın önde bomboş kalacak olması itibariyle ki Cambaz muhtemelen onu 2 takip edecektir. Önde kendi istediği tempoyu ayarlarsa Metin Hamedi 52,5 kiloluk uygun sikletiyle bu rakiplerini geçmeye ben yakın görüyorum. İdman pistinde de 1002 gibi çok dereceli işleri var. Açıp izleyebilirsiniz. Son yarışını yine kazanır noktasında verdiğimiz Spark Racer onun en ciddi rakibi olacaktır. Yine çok daha iyi safkanlarla koşmuş 3 numaralı Elvins ve 5 numaralı Cambaz ilk defa İstanbul pistine geliyor. Bir Yavuz Star temsilcisi, çiminin çok daha fazla iyi olduğunu biliyoruz. Fakat sentetik pisti yadırgar mı yadırgamaz mı o noktayı yarın göreceğiz. Özetleyecek olursak 6 numaralı Lions Rose önde bir beyaz bayrak aynı yarışı yapması sebebiyle bende çok ön sırada. Yarın çok cazip noktada çıkacaktır. Kuvvetle muhtemel. 4 numaralı Spark Racer onun en ciddi rakibi. 3 numaralı Elvins yine çok daha etkili gruplarda koşmuş olup tabela içinde dolandı. Bu grubu geçebilecek seviyede. Ve son olarak da Ankara'dan gelen 5 numaralı Cambaz diyerek geçiyoruz. Geldik bölünen Maiden'ın ilk ayağına, 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre sentetik mücadelesine. Burada kalbimizde yatan safkan ayrı. Şimdi onun detaylarını zaten vereceğiz. Fakat burada Miss Planet'in anneden kardeşi, Rampage'in tam kardeşi koşuyor. Nitrox.
İlk defa bu ekibin bir safkanı sıkmadan 400'ünü 24 falan iş yaptığını gördüm. Gözüme inanamadım. At pırıl pırıl çok hazır kıvamda gözüküyor. Halis abinin tercihiyle ben de ilk defa koşacak olmasına rağmen ilk sırada. Fakat burada bir Iron Crush var ki değerli büyüğümüz aynı zamanda Ege Üniversitesi'nde hoca olan Barbaros abimizin safkanı Iron Crush İstanbul'da Aydın Demirkıran ve Orhan Demirkıran kardeşler ilgileniyor. İlk yarışında emeğinden dolayı emeğini çalmamak adına Halil kardeşimiz binmişti. O gün start verildiğinde öne düştü, viraja geldi, bir savruldu safkan. Fakat ben özellikle uzayan sentetik yarışlarında adını sıkça seneye duyacağımız safkanlardan birisi olduğuna inanıyorum. 3 numaralı Iron Crush'ın 4 numaralı Nitrox'a en ciddi rakip olarak görüyorum. Baktığımızda 5 numaralı Raul idman pistindeki hazır görüntüsü yapmış olduğu yarışlarıyla bu iki ismin hata yapması halinde devreye girecek ilk isim. 6 numaralı Buvet ilk defa koşacak bir Luxor temsilcisi. Aksoy ekürisi gayet formda. Akın Sözen ekürünün baş jokeyi oldu. Akın'ı özellikle bugün Budakan yarışında çok eleştirdim. Ya çok yazıya dökmedim ama yani at hiçbir zaman içeriden gelmedi. Dışarı gelse dışarıda çok daha tutarak gelen bir ismi içeri sokması olmadı. Ama yine de yetenekli, başarılı bir jokeyimiz. Özellikle takımlarını pırıl pırıl yapar. Çok iyidir Akın o manada. Baktığımızda anne hattına baktığımızda Imelda'yı tıkladığımızda Mia Preziosa'yı göreceğiz. O da geçtiğimiz gün koşup ikinci kalmıştı. Bakalım yarınki yarışı nasıl olacak? Ben ilgiyle izliyor olacağım. 8 numaralı Queen Derya bir tonalist temsilcisi. Anne hattına baktığımızda ise kısrak babası direkt Stormcat. Yani koşmaması için hiçbir sebep yok. Yarın ben yine bu ismin de yarışını dikkatle izleyeceğim. Fakat burayı şöyle ayıracak olursak 4 numaralı Nitrox rakiplerinden birkaç adım önde olmak üzere 3 numaralı Iron Crush onun en ciddi rakibi. Raul koşmuş olduğu yarışlarla ve idman pisti görüntüsüyle bu iki ismin hata yapması halinde devreye girecek ilk isim. Yeni koşacak Buvet, 6 numaralı Buvet ve 8 numaralı Queen Derya diyerek sıralamamızı yaptık. Ama dediğim gibi 4 ve 3 çok önde bende. 1900 metre çim, handikap 15, 4 ve yukarı yaşlı Arapların mücadelesine geldiğimizde 12 safkan kayıtlı.
Pesenşah Cahit Ağa Ekürü katılıyorlar. Buraya baktığımızda ben 4 numaralı Alsancaklı'nın idman pistindeki hazır görüntüsüne bayıldım. Hışman Çizik'te atlamış üzerine. Ben yarın kazanabilecek görüntüsü ve tam ideal mesafesinde yarın etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Alternatif bankomdur. Rakip yazmak isteyen dostlar için sıralayacağım isimler özellikle 5 numaralı Babadağ'ın oğlu. Bazen startta oyalanıyor, geç kalıyor derken aksaklıklar oluyor. Fakat eğer yarın Alsancaklı, arabaların geçmesi de bazen böyle can sıkıyor. Yani çok bir stüdyo ortamımız yok ama evin içindeyiz. Kusura bakmayın. Eğer Alsancaklı yarışı kazanamayacaksa 5 numaralı Babadağ'ın oğlu en ciddi rakip olur. Baktığımızda 2 numaralı Büyük Atlı formda bir isim. Her ne kadar ağır siklet taşıyacak olmasına rağmen 59,5 kilo Müslüm Çelik. Bu isimlerin hata yapması halinde devreye girer. Ve burada size çok daha ekstra bir isim söyleyeyim ben. 3 numaralı İzyaz ve 8 numaralı Oğulcan'ım. Eğer 4 numaralı Alsancaklı'yı tek yazmıyorsanız ki birazdan çok güvenilir bir, kendim özelimde çok güvendiğim bir ismi tek bırakacağım ben 2 koşu sonrasına. 3 koşu sonrasına özür dilerim. Eğer orayı tek yazmazsanız ya da 2 tekle oynamak isteyenler Alsancaklı'yı alternatif banko olarak bırakabilirsiniz. Fakat ben bir tekle oynayacağım, altının son ayağına gideceğim diyenler için dediğim gibi 5 numaralı Babadağ'ın oğlu, 2 numaralı Büyük Atlı, 3 numaralı İzyaz ve 8 numaralı Oğulcan'ım. Özellikle idman pisti çok iyiydi Oğulcan'ımın. Yarın ultra bir bomba yapabilir. 50 kilo Adem Aslan. Rüzgar 30 koşusu 1200 metre çim. Dördüncü koşu. Baktığımızda 6 safkan kayıtlı. Gündüz vakti bir mahalleden küçükken böyle bayiye, babam da at yarışıyla ilgilenir. Mahalleden abilerimiz de ilgilenirdi. Onlardan çok daha görerek böyle hevesimiz vardı bu camiaya, öyle diyelim. Sedat abim videolarımı da izliyormuş sağ olsun, takip ediyorum özellikle dedi. Ona da buradan çok selam olsun. Gökhan dedi yarın ben dedi bir tane atı tek tutuyorum. Abi dedim kim ya, merak ediyorum. Çünkü yıllardır bilgisine ve fikrine önem verdiğim isimlerden biri. Yarın dedi Tuncer'i kimse geçemez. Mutlaka dedi bahset bu isimden dedi ki ben de ön sıralarda yer alsa da daha doğrusu ikinci sıradan önereceğim bir isim. Ben Gökhan Kocakaya tercihiyle 3 numaralı Kubilay Bey'in son yapmış olduğu yarışında çok atlı bir yarıştı. Grup yarıştı.
Dışarılara açıldı, kapandı, geldi falan derken geldi bindirdi dördüncü. Daha az attı bir yarışta ki Tuncer'in de yapısını biliyor. Hemen hemen rakiplerini de çok iyi analiz eden bir jokey. Ben yarın Kubilay Bey'in yarışı kazanmasını bekliyorum. Fakat dediğim gibi Sedat abimin verdiği tüyoyla ve benim de izlediğim yarışlar itibariyle Ankara'da son yarışını ben çok ölçü almıyorum. Dışarılara açılmıştı o yarışta. Yarın söz sahibi olabilecek bir isim 5 numaralı Tuncer. 2 numaralı Kayasel jokey sebebiyle ben de geri planda. İnanın farklı bir isim binse, daha etkili bir isim binse birkaç adım daha öne alabilirdim. Fakat Kayasel'den de ben yarın çok ciddi bir yarış bekliyorum. Oğlum Fatih son yarışını kimse anlam veremedi. Gönültaş ailesinin elinde olan bir safkan. Ki baş hükümdarı koşan ekip. Ben yarın yarışını merak ediyorum. Şayet yarın da çimde olmazsa sentetik ve kum pistte devam edeceklerini düşünüyorum. Özetleyecek olursak 3 numaralı Kubilay Bey birkaç adım önde. 5 numaralı Tuncer en ciddi rakip, 2 numaralı Kayasel ve 4 numaralı oğlum Fatih diyerek çok atlı bir seçim yaparak buradan gidebiliriz. Geldik 1900 metre çim, handikap 15, 4 yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde 10 safkan kayıtlı Creed Boy ve River Boy ekür olarak katılacaklar yarışa. Bir yandan da bir gözüm saatte, yaklaşık 10 dakika sonra format ekibi başlayacak. Gazi Özel, Suat Hoca özellikle buradan Güler Ekürüsü ile tekrar bir anlaşma sağlanmış. Suat hocamıza da, Suat Demirel hocamıza da bol şanslar ve başarılar dileyelim. Ve Gökhan abi, Gökhan Gül yorumlayacak. Onların yorumlarını merak ettiğim için biraz acele ediyorum aslında. Burayı hemen yorumlayacak olursak ben burada 4 numaralı Mirahor'un önde kaçarak yarın yarışı kazanmasını bekliyorum. Fakat burada ben 3 numaralı Black Stallion'ı özellikle bir altını çizmek istiyorum. Son İzmir'de kazandığı yarışında <clears throat> ben buradayım dedi tekrar. Bu gruba gücü yetebilecek kalite bir safkan. Eğer Mirahor kazanamazsa altını çiziyorum, ilk kazanacak isim 3 numaralı Black Stallion'dır. Ekürlerden 2 numaralı Creed Boy Gökhan Kocakaya tercihiyle bu iki ismin hata yapması halinde devreye girecektir. Ve 5 numaralı Wild Ocean Müslüm Çelik'le ilk defa mesafeye çıkacak olsa da yarın adından söz ettirebilir. Fakat dediğim gibi Mirahor'un önde kaçarak kazanmasını bekliyorum. Çok şanssız da bir at aslında. Süleyman Aktı antrenesinde olan bir isim. Black Stallion onun en ciddi rakibi. Bir çizgi Creed Boy ve 5 numaralı White Ocean onların en ciddi rakibi. Kusura bakmayın, biraz su içmem gerekecek.
Hastalığı da ufak ufak atlatıyoruz desek yeri var. Daha iyi hissediyorum. Geldik günün 6. koşusuna. İlk altının son ayağı oluyor. Burada en güvendiğimiz isim yatıyor. Aslında iki isim arasında çok kararsız kaldım ama yarış tecrübesi, koşmuş olduğu gruplar sebebiyle 2 numaralı Afacan ben de bu mesafede net bir şekilde banko. Eğer ikinci altılı için söylüyorum bunu. İlk altılıda net bir şekilde banko. İlk altılı yazdığımda net bir şekilde banko yazacağım. Çünkü son ayağa taşıyacağım oyunu. İkinci altılıda rakip yazmak isteyenler kesinlikle Niğbolu'yu yazsınlar. 6 numaralı Niğbolu. Ben bu iki isim arasında geçmesini bekliyorum ama ilk altılı özelinde özellikle net bankom 2 numaralı Afacan. Geldik bölünen meydanın diğer ayağına. 1200 sentetik 2 yaşlı İngilizler. İdman pistinde gördüğümde hayran kaldığım bir isim var. Ben ikinci altılı özelinde alternatif banko olarak önereceğim bu ismi size. Zaten çimde ikincilik yaparak geliyor. Kimin kardeşiydi? Dark Phoenix. Tıklamayayım dedim, direkt bakayım. Dark Phoenix'in anne kardeşi 1 numaralı Dark Side. 400'ün 22 gibi akışlı ve gösterişli, böyle heybetli bir yapısı da var. Yarın kazanmaya en yakın isim olarak görüyorum. Ve alternatif banko. Dediniz ki ben buraya yazacağım arkadaş. Yani biz burayı tek yazmayacağız. Bir tane çok güvendiğimiz isim var ikinci altılıda. Ben buraya at yazmak istiyorum diyenler için söylüyorum. Bakın özellikle arkadaşlar diyor ki ya hepsi hepsi yapıyorsun kupon. Arkadaşım öyle bir şey yok. Bu at benim alternatif bankom. İki tekli oynamak isteyenler için söylüyorum. Ama der ki adam benim bütçem geniş. Ben çok at yazmak istiyorum. Benim için at önerir misin diyor bazı dostlarımız. Özelden yazanlar var. Onlar için anlatarak söylüyorum. 3 numaralı Creme Janti. Bakın bu isim üst koşudaki meydanındaki bizim Iron Crush'ın start provasında önde çıkıp bitiren isimdi. Ayağına çok seri bir isim. Çime koştular, şimdi sentetiğe koşuyorlar. Eğer ayağına bir serilik yaparsa ilk isim 3 numaralı Creme Janti olur. Aman dikkat. Sonrasında baktığımızda 6 numaralı Good Ranger çimde 2-3. oldu. Sentetik deniyor ekip. Saygı duyarım. 7 numaralı Passion Runner idman pistinde pırıl pırıldı. Yani ki bu isim Summer Pictures'ın kardeşi ki sentetik pistte de 1002 yaparak bir ikinciliği var. Mutlak kuponlarda bulunsun. Çok ümit göremesem de 5 numaralı Matikom'u da bir çarpı atın derim. Geldik 8. koşu Orhan Doğa Özsoy koşusuna, grup 3 1600 metre çim. Yani beklese geliyor, kaçsa geliyor. Ardaşah tartışılmasız net bir şekilde bankom. Çok yorum yapmayacağım. Rakiplerini net geçecektir.
Biraz ter yaptım. 2100 kısa vade dişilerin Fikret Kaya koşusunda Hürat geri döndü. Şampiyon Hürat. Gazi üçüncüsü. Çok yürekli bir kısrak. Binli bir gibi çok rahat bir galobu var. Eğer 313 günlük aradan etkilenmezse koşuyu net kazanır. Kazanamazsa ne olur? Önde tempoyu belirleyecek olan bir körebe var ki grubu değil ya dersiniz ama çıkar gelir. Çok iyi bir ekibin elinde. Ferit'e de selam olsun. Eğer atlarsanız canınızı yakabilir derim. Mutlak yazın eğer Hürat'ı tek bırakmıyorsanız. Dediğim gibi 313 günlük ara sonrası koşacak olması kafalarda bir soru işareti. 3 numaralı Körebe, 6 numaralı Sensizim ve 5 numaralı Moltobene diyerek geçiyorum. Biraz sıcakladı. Son koşuyu da yorumlayarak kapatalım çok uzatmadan. Son koşu da yine bir dişi koşusu. 14 safkan kayıtlı. Ben burada son yapmış olduğu yarışında direnerek kazanan 11 numaralı Only for Love'a dikkat çekmek istiyorum. Yarın önde tempoyu belirleyecek. İki ekürü katılacaklar. Legend of Love, Innocent Ghost ve Hayalet Kız. Hayalet Kız özellikle Ankara'da çok farklı işler yapıyor. En ciddi rakibi olur. Baktığımızda 6 numaralı Freud, Çirçuz, 4 numaralı Çirçuz, 1 numaralı Selen Kızım, 2 numaralı Awareness, 5 numaralı Different, özellikle altını çiziyorum. İdman pistinde pırıl pırıldı. Çok hazır bir görüntüsü var. Kazanırsa şaşırmam. Ve 3 numaralı Beyond Expectation diyerek çok atlı bir seçime gittim. Biraz ter bastı dostlar. Kusura bakmayın. Performansımız sonlara doğru düştü. Oksijenden etkilendik. Duvara çarptık diyelim. Ben size bu videoyu ulaştırırken TJK TV sağ tarafımda açık format ekibini izliyor olacağım. Hepinize bol şanslar. Kusura bakmayın sonları biraz kötü oldu. Mazur görün. Hoşça kalın. Hepinize bol şanslar.